Herkese merhaba arkadaşlar, kanala hepiniz hoş geldiniz. Kanala abone olup beğenerek destekte bulunabilirsiniz. Abone olduktan sonra bildirimleri açarak videolardan anında haberdar olabilirsiniz. E, bugün sizlerle birlikte Bitcoin, Neo, Tezos, Z E C, E O S, L T C, I O S ve e, Koti Coin'e bir kısa bir bakış yapacağız Koti'ye de. E, burada söyleyeceklerim kesinlikle yatırım tavsiyesi değil, sadece kendi görüşlerim ve fikirlerim. E, bunu da söyledikten sonra hemen Bitcoin'le başlayalım. Bitcoin daha önceki e, dün çektiğimiz videoda e, şunu söylemiştik. Buradan bir geri dönüş olursa şu anda elli beş bin dolar bizim ilk destek noktamız olacaktır demiştik. Daha önce çizdiğimiz hedef noktamız bize destek noktası olarak çalıştı. Gördüğünüz gibi altına doğru bir iğneleme yapmış fakat bu e, elli beş bin dolar civarından bizim destek noktamızdan geri yukarı doğru başını döndürmeyi başardım. E, şu anda da önümüzde elli yedi bin üç yüz dolar şey hedefi var. E, bu noktayı geçerse, bu direnç noktasını geçerse yukarı doğru bakalım hemen elli dokuz bin iki yüz dolara doğru ataklar yapmasını bekliyorum. Özellikle elli dokuz bin iki yüzün üzerinde güzel bir kapanış gelirse de daha önceki e, günlerde söylediğimiz altmış bir bin dört yüz yetmiş üç dolar hedefine doğru gidebilir gibi duruyor şu anda Bitcoin. E, Bitcoin'de bir sorun yok gibi duruyor. Bu noktanın altına düşmedi. E, özellikle yirmi günlük ortalamaya bile gelmedi. Yani buradan bir destek bile almadı sayılır. E, destek noktamızdan daha önce çizdiğimiz elli dört bin elli beş bin dolar noktasından geri dönmeyi başardım. Yukarı doğru gittiğinde e, tüm zamanların en yüksek rekorlarını da kırabileceğini düşünüyorum. Bu yükselişi eğer yapabilirse, özellikle elli yedi bin dört yüz dolar civarını geçebilirse e, tüm seviyelerin en yükseğine çıkabileceğini düşünüyorum Bitcoin'in. Belki altmış bir bin dört yüz yetmiş üç dolara doğru da gidebilir güzel bir hacim gelirse eğer Bitcoin'de. E, Bitcoin yükselişi gördüğünüz gibi e, diğer birçok altcoin'i olumsuz etkiliyor. Daha önce de söylediğim gibi. E, şu anda pozitif ayrışan e, altcoin'ler sınırlı. E, E T C var, Z E C var, C H Z coin vardı. E, bir yani az coin var, Enj var. Diğer coinlerin çoğu yeşil, e, kırmızıdaydı. Şu anda yeşile de yavaş yavaş dönüyorlar gibi. E, bakalım ileriki saatlerde neler olacak. Bitcoin'den sonra hemen bir de Bitcoin'in dominansına da bakalım. Bitcoin'in dominansı dünkü videomuzu çekerken şu seviyelerdeydi. altmış bir seksen dört civarındaydı. Buradan geri dönüş olmazsa iki yüz günlük ortalamaya kadar çıkabilir demiştik Bitcoin dominansı için. E, şu anda iki yüz günlük ortalamaya kadar geldi. Buraya iğnelemeler yapıyor şu anda Bitcoin'in dominansı. E, umarım buraya, e, buranın üzerinde bir kapanış yapmaz. Yeniden yüzünü aşağı doğru çevirir ve altcoin'lerde e, yukarı doğru tırmanışına devam eder. E, şu anda bir günlük grafiğine de bakarsak sanki bir in, e, buluta iğneleme yapmaya çalışıyor gibi Bitcoin'in dominansı. E, umarım e, iğnelemeden sonra yüzünü geri çevirir. Belki altmış iki elli dokuz, altmış iki altmışa doğru e, bir iğneleme yapar, oradan sonra geri döner. Bu iğnelemeden sonra buluta değdikten sonra geri dönebilirse altcoin'ler için e, güzel günler e, gözüküyor gibi.
Diğer birçok altcoin'in hızlı bir şekilde yükselişine eğer buradan geri dönüş olursa tanıklık edeceğiz gibi duruyor. E, hemen Tezos Neo ile başlayalım ilk önce. Neo'nun dört saatlik grafiğine de bakalım mı? Neo'nun dört saatlik grafiğinde daha önce söylediğimiz e, direnç noktamızı geçemedi maalesef. Altına doğru yirmi günlük ortalamaya iğnelemeler yaptı. Şu anda yirmi günlük ortalama Neo tutunuyor. E, buranın aşağısına düşmez ise, eğer düşerse de belki buluta kadar otuz sekiz otuz üçe kadar da bir geri çekilme olabilir gibi. Ama şu anda buraya iyi tutunuyor gibi. E, buradan yukarı doğru yapacağı ilk hamlede e, kırk bir bin sekiz yüz on beş dolar hedefini kırabileceğini düşünüyorum. kırk üç elli, e, kırk üç elli aynen şu anda bakayım kırk üç elli kırk üç altmışa doğru, doğru bir atak yapabilir gibi duruyor şu anda Neo. Neo'da da e, işlem açacak arkadaşlar stop loss'u mutlaka e, unutmasınlar. Yukarı doğru bir atak olacağı gibi aşağı doğru da düşebilir. Dikkat etmekte fayda var. Şu anda Bitcoin'in dominansı dediğimiz gibi kritik bir seviyede. Bu noktanın üzerine belki iğnelemeler yapar. İğnelemelerle birlikte e, altcoin'ler de belki iğnelemeler yapar. E, iğnelemelerde sorun yok fakat yukarı doğru bir kapanış yaptığı zaman Bitcoin'in dominansı o zaman birçok altcoin için sıkıntı olacaktır. E, umarım buradan geri döner. Zaten geri dönecek gibi duruyor. Özellikle bir günlükte bir yukarı doğru bir iğneleme yapıp geri dönebilir gibi duruyor. E, şuradaki bir olay gibi de olabilir. E, dikkat etmekte fayda var. Şu e, yirmi üç Şubat'ta olan olay gibi de olabilir. Dikkat etmekte fayda var şu anda altcoin'lere de. E, Neo'ya baktıktan sonra Tezos'a bakalım bir de. Tezos da aslında yirmi günlük ortalamaya kırdı. elli günlük ortalama biraz destek oluyor şu anda. E, Tezos'ta bir düşüşünde bir yavaşlama var gibi. Buradan geri dönüşler de olabilir gibi duruyor. E, Tezos bir saatlikte gördüğünüz gibi iki yüz günlük ortalamanın altına bile iğnelemeler atmış. E, fakat şu anda iki yüz günlük ortalamanın üzerinde e, durmayı başardı. E, şu anda buradan bir geri dönüş yapabilir gibi duruyor Tezos. Buradan geri dönüş yaparsa ben dört elli hedefinin de kırabileceğini düşünüyorum. Özellikle yirmi günlük, e, yirmi günlük E M A'nın üzerinde bir iyi bir hacim gelirse dört ellinin üzerine doğru ataklar yapabileceğini, dört elli dört altmışa doğru, hatta dört elliyi geçerse eğer hacimli, hacimli bir şekilde geçerse beş dolarları doğru belki bir hamle de yapabilir Tezos. E, dikkat etmekte fayda var Tezos'a, X T Z'ye. X T Z'nin Bitcoin grafiğine de bakalım. Tezos'un Bitcoin grafiğinde de gördüğünüz gibi satışlarda bir azalma var. Eğer bu satışlarda azalma devam ederse buradan bir yeşil mum da yakabilir gibi duruyor Tezos şu anda. Şu anda Bitcoin'in dominansını dediğim gibi birçok altcoin bekliyor. Şu anda satışlarda önemli bir azalma gördüğünüz gibi göze çarpıyor. Buradan belki bir geri dönüş olabilir Tezos için. Eğer dört saatlikte bir geri dönüş olursa da Tezos'un Bitcoin grafiğinde, e, dolar grafiğinde etkileyecektir yukarı doğru olumlu bir şekilde. E, Tezos'tan sonra da bize Z E C'e bakalım, Z E C Coin'e bakalım. E, Z E C Coin de yüzde onluk bir artış yaptı şu anda. E, iyi gidiyor.
Şu anda önü gördüğünüz gibi Z E C'in boş. Daha önceki videolarda canlı yayında mı anlatmıştım? Canlı yayında söylemiştim. E, Z E C'in önü daha boş demiştik. E, yukarı doğru ataklarına yapmaya devam ediyor şu anda. Z E C'in ben bir de Bitcoin grafiğini göstermek istiyorum. Z E C'in Bitcoin grafiğinde şu var. Şu anda gördüğünüz gibi iki yüz günlük ortalamanın üzerinde Z E C'in Bitcoin grafiği dört saatlik grafikte. Eğer bu noktanın üzerinde bir kapanış yapabilirse, özellikle bir iki defa bir kapanış yapabilirse iki defa e, yukarı doğru ataklarını e, hızlandırabilir gibi duruyor şu anda. Grafiği bozduk, hemen düzeltelim. Yukarı doğru hareketlerini hızlandırabilir gibi duruyor Tezos. E, özür diliyorum, Tezos nereden çıktı? Z E C. Şu anda Bitcoin grafiği çok iyi gözüküyor. Özellikle yirmi günlük ortala-, iki yüz günlük ortalamanın üzerinde kapanış yaptığı sürece, özellikle iki üç defa dört saatte bir kapanış yaparsa Z E C'in önü gördüğünüz gibi açık, yukarı doğru ataklarına devam edebilecek gibi duruyor. Şu anda yüzde onluk bir e, artış da yaptı. E, dört saatlik grafikte de yolunun daha açık olduğu gözüküyor. Eğer sert bir geri çekilme yaşamazsa özellikle Z E C'in Bitcoin grafiği e, Z-, e, sert bir hareketle yirmi altı elli üçün altına doğru düşüş yapmazsa, şu anda yirmi altı doksan iki civarında, bu noktanın altında bir kapanış yapmazsa Z E C önümüzdeki günlerde daha hareketlerine sert bir şekilde devam edebilecek gibi duruyor. Z E C'e baktıktan sonra hemen bir de E O S'a bakalım. E O S neredeydi? E O S'un dolar grafiğine bakalım. E O S şu anda e, buluta kadar iğneleme yapmış fakat iki yüz günlük ortalamaya çok iyi bir şekilde tutunmuş E O S'ta. Hem iki yüz günlük ortalama hem de üç doksan dört şu anda noktası bize e, bir destek noktası olarak e, çalışıyor. üç saati var kapanmasına. E, üstünde bir kapanış yaparsa, özellikle bu civarlarda kapanışlarına devam ederse E O S birazcık daha rahatlayacak gibi. E O S'un da önünde bir engel yoktu. E, yukarı doğru gidiyordu. O ilk verdiğimiz dört nokta on altı hedefi e, noktalı birazcık üstüne iğneleme yaparak geldim. Şu anda geri doğru bir çekilme yaptı o ilk verdiğimiz hedeften sonra E O S. E, E O S'ta da Bitcoin grafiğinde benim dikkatimi çeken bir şey var. Özellikle dört saatlikte değil, e, bir günlükte. Bir günlükte arkadaşlar gördüğünüz gibi şu şekilde yapayım. E, E O S'un Bitcoin grafiğinde bir günlükte bir R S I'larda uyumsuzluk oluşacak gibi duruyor şu anda. Eğer E O S'un Bitcoin grafiği e, çok fazla düşmezse, yani şu noktalara falan gelip geri dönüş yaparsa e, E O S'ta e, güzel kar bırakabilecek gibi duruyor. Yukarı doğru ataklarını ileriki günlerde devam edebilir gibi duruyor. Şu anda gördüğünüz gibi R S I'larda bir pozitif uyumsuzluk var. İki tane grafikte düşen dip var. E, iki tane de R S I'da iki tane yükselen dip var arkadaşlar. Eğer bu çalışırsa E O S'un Bitcoin grafiğinde belki birazcık daha geri çekilmeler olur. Geri çekilmeler olduktan sonra geri toparlar, yeşil bir mum yakarsa en azından bu noktadan yukarı doğru buluta kadar, yani sekiz yüz altmış birlere kadar, belki bulutta biraz aşağı doğru iner. Bu noktalara kadar ileri doğru ataklar yapabilecek gibi duruyor.
E O S'un Bitcoin grafiği için de özellikle E O S'a ileriki günlerde dikkat edilmeli diye düşünüyorum. Güzel bir karlar da bırakabilir gibi duruyor şu anda E O S'un Bitcoin grafiği. Çok iyi duruyor. Eğer buralardan bir geri dönüş yapabilirse çok güzel karlar bırakacak E O S. E, E O S'a da dikkat etmekte fayda var. İşlem yapacak arkadaşlar da tabii e, yakın stop loss'lu bir şekilde incelesinler. E, dikkat etsinler. E, şu anda iki yüz günlük ortalama E O S'un dolar grafiği de tutunmuş durumda. Yukarı doğru yapacak hareketlerde e, dört on altıdan ilk hedefimizdi. dört on altıdan sonra diğer hedefimiz de şu anda dört otuz civarı bu noktalara doğru hareketler de yapabilir gibi duruyor E O S. E O S'tan sonra bakacağımız bir diğer coin de L T C coin'di. L T C'nin de Bitcoin grafiğindeydi galiba dikkatimi çeken bir şey. Evet, L T C'nin, özür diliyorum, bir günlük grafikte bir üçgen içinde sıkışıyor arkadaşlar L T C'nin Bitcoin grafiği. Eğer bu üçgeni yukarı doğru kırabilirse mükemmel bir yükselişle karşı karşıya olabiliriz gibi duruyor şu anda L T C'de. Şu anda belki aşağı doğru inip özellikle şu üç bin dört yüz civarına belki geri çekilme yapabilir L T C'nin Bitcoin grafiği. Eğer bu üçgeni aşağı kırmazsa ben yukarı doğru kırabileceğini düşünüyorum şu anda bu L T C'nin Bitcoin grafiğini. Özellikle bu L T C'nin Bitcoin grafiğinin bu çizdiğimiz üçgenin bir günlükte olduğunu da unutmayalım arkadaşlar. Yani, e, bu birazcık belki vereceğimiz hedefler ileriki günlerde belki bir hafta sonra gelebilir ama bu üçgeni eğer kırarsa mükemmel karlar bırakabileceğini düşünüyorum ben şu anda L T C'nin. Belki bir süre daha geri çekilmeler yaşanır gibi duruyor. Özellikle L T C'nin Bitcoin grafiğinde, e, bu kırılım gelirse çok güzel bir kar bırakabileceğini düşünüyorum ben L T C'nin. L T C'ye de E O S gibi ileriki günlerde dikkat edilmeli. Şu anda E O S'un bakalım dört saatlik grafiğinde de bir uyumsuzluk gözüme çarptı. Yok, tam bir uyumsuzluk yok şu anda. Ama L T C'nin dediğim gibi bir günlük, e, bir günlük grafiğinde bir üçgen içinde sıkışıyor. Dikkat etmekte fayda var şu anda L T C'ye. Aşağı doğru kırmadığı sürece bir sıkıntı yok L T C için o grafiği. L T C de şu anda dört saatlik grafikte hem daha önce verdiğimiz yüz doksan dokuz hedef noktası ve, e, şu anda da bize destek noktası olarak çalışıyor. yirmi günlük ortalamaya iyi tutundu. E, bu noktaya geldi. Bu noktadan sonra bir, e, tepki aldı. Yukarı doğru çıkıyor şu anda L T C. Eğer Bitcoin dominansı dediğimiz gibi o iki yüz günlük ortalamadan geri dönüş yaparsa L T C'de yoluna devam eder gibi. E, L T C'de yukarı doğru yapacağı hamlelerde ilk hedefi şu anda iki yüz on dolar civarı. İkinci hedefi de iki yüz yirmi dolar civarından geçiyor L T C'nin. L T C'de de özellikle, özellikle iki yüz günlük ortalamanın altına düşmediği sürece şu anda birçok altcoin'de bir sorun yok gibi. Düşüşlerde birazcık fazla oluyor çünkü çok fazla yükseldi bütün altcoin'ler. E, dikkat etmekte fayda var şu anda birçok altcoin'e. L T C'den sonra hemen bir de I O S coin'e bakalım.
I O S coin neredeydi? C Z'de yine yüzde otuz üç yükselmiş. C Z'de bir haber falan var. Daha önce hiç görmedim ama maşallah her gün yükseliyor. Neyse I O S'ta bakalım. I O S bir üçgen içinde sıkışmaya devam ediyor arkadaşlar dört saatlikte. Bu ilgimi çekmişti. Onun için I O S'tu da bugün yazdım. E, I O S şu anda bu üçgeni aşağı doğru kırabilir gibi duruyor. E, niye? Şu anda bir alçalan üçgen yapmış gibi. E, bunu aşağı doğru da kırabilir. E, işlem yapacak arkadaşlar e, mutlaka kırk dört, özellikle kırk üç doksan sekiz civarına stop loss koymalılar. Bu üçgeni aşağı doğru kırabilir. E, yukarı doğru kırabilir mi? Yukarı doğru da kırabilir. Yukarı doğru kırarsa sıfır nokta sıfır kırk dokuza doğru ataklar yapar I O S coin. E, bu üçgeni de aşağı doğru da kırabilir. Bu ihtimal birazcık daha fazla duruyor. Aşağı doğru kırma olasılığı yüzde elli beş, yukarı doğru atma olasılığı yüzde kırk beş diyebilirim. E, I O S'ta işlem yapacak arkadaşlar, alım yapacak arkadaşlar şu iğnelemelerin birazcık daha aşağısı, yani kırk üç yedi yüze doğru bir stop loss koyarlarsa e, karlarını e, fazla bir zarar etmezler. E, I O S'ta dikkat etmekte fayda var. Şu anda bir üçgen içinde sıkışıyor. Yukarı doğru kırılımlarda güzel kar bırakabilir şu anda I O S. Aşağı doğru kırılımını ben birazcık daha yüksek olasılık gibi görüyorum ama e, dikkat etmekte fayda var. Yani işlem yapacak arkadaşlar mutlaka stop loss koysunlar I O S için. Yukarı doğru kırılım yaparsa sıfır nokta sıfır kırk dokuza kadar da gidebilir. Şimdi benim son günlerde bayağı bir ilgimi çeken bir coin var. Koti Coin. E, Koti Coin de şu anda bir düşüşüne devam ediyor. dört saatlikte özellikle yirmi günlük ortalamanın altına doğru da bir iğnelemeler yapmış. Belki buluttan bir destek alabilir diye düşündüm ama bulutun da sanki az altına doğru gelecek gibi, buradan bir geri dönüş yapması e, dört saatlik grafik için iyi olur. E, özellikle bir günlük grafikte bakarsak da zaten mükemmel bir yükseliş yaşadı daha önceden. sıfır nokta sıfır beş sentlerden sıfır nokta otuz dokuz sentlere kadar geri geldi. E, nereden baksanız dokuz x on x'e kadar bir kar bıraktım. Son dört Şubat'tan beri. E, Koti şu anda şu nokta neresi? sıfır nokta otuz beş dolar noktası var. E, bu noktadan bir destek bulacak gibi sıfır nokta otuz beş dolar noktası Koti'ye bir destek olacak gibi. E, eğer bu nokta destek olmazsa Koti'de özellikle bu noktalarda iki üç günlük kapanışına devam ederse yeniden yukarı doğru ataklar yapmasını ben bekliyorum. Özellikle iki günlük, üç günlük bir kapanış buralarda, bu noktalarda Koti için önemli olacak gibi duruyor.
E, bu noktalarda bir kapanış yaptıktan sonra sıfır nokta yetmiş beşlere doğru bir hareketler yapabileceğini düşünüyorum. Lakin Koti'ye şu anda dikkat etmekte fayda var çünkü yirmi günlük ortalamadan ve buluttan oldukça uzaklaşmış durumda. Bir geri çekilmeler olabilir. E, iki üç günlük burada bir kapanış yaparsa yirmi günlük ortalamada artacaktır. Belki otuz iki, sıfır nokta otuz iki dolarlara doğru bir geri çekilme de olabilir gibi duruyor şu anda Koti'de. Koti'de benim dikkatimi çeken şu. E, bu gördüğünüz Koti'nin iki bin yirmi birin, e, ilk yarı yılının, e, iki çeyreğini görüyorsunuz. Bu iki çeyreğin ilk çeyreğinde benim dikkatimi çeken şu. Adayla bir ortaklık içine giriyorlar galiba. E, Ada şirketiyle, e, bu ödeme, adanın ödeme kısmı ile ilgili bir ortaklık içine giriyorlar şu anda. Cardano şirketiyle, Cardano Vakfı'yla, e, Koti bir işbirliği içine gidiyor. E, bunu açıkladıkları zaman, açıklayacakları zaman, e, ben Kar-, Koti'de yukarı doğru hareketlerin olabileceğini düşünüyorum. E, gördüğünüz gibi Ultra iki nokta sıfır ve DeFi var önünde. Bir DeFi'si var. E, bir de Staking üçü var. E, bunların ben ilk çeyrekte, e, haberlerin geldiği sürece Koti'de yukarı doğru hareketler de bekliyorum. E, ilk çeyreğe önemli hareketleri, önemli haberleri var gibi duruyor şu anda Koti'nin. İleriki dönemlerde güzel karlar bırakabilir Koti'ye de. E, dikkatli bir şekilde izliyorum şu an için. Size de bu yol haritasını göstermek istedim Koti'nin. E, izlediğiniz için hepinize teşekkürler. Hayırlı günler, bol kazançlar dilerim.